Herkese merhaba. Ben Ateş Aksesuar'dan Eyüp. Bugün sizlere Egea Cross aracımıza krom yan basamak ürünümüzün montajını yapacağız. YouTube ilan başlığımızda bulunan numaramıza bize ulaşabilirsiniz. Bu ürünlerimizi tüm Türkiye kargo yaptığımız gibi İstanbul Ataşehir'deki noktamızda da montajlarını yapmaktayız. Ürün kutusu size bu şekilde gelecektir. 2 adet sağ ve sol olmak üzere aparatları bulunmaktadır. Araca montaj yaparken herhangi bir şekilde aracı delmenize gerek yoktur. Çünkü aracın kendisinde orijinal vidalama yerleri bulunmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi Egea Cross 2022 ve 2023 model Egea Cross'lara birçok aksesuarlarımız bulunuyor. Ama yan basamak ürünlerimiz de tercih edilen ürünlerimiz arasında bulunmaktadır. Ürünümüzün yan tarafında krom bulunmakta ve üstünde plastik ve köşeli plastiktir. Aparatları görmektesiniz. Bu aparatlar ise galvaniz kaplama olarak gelmektedir. Montaj aşamalarını görmektesiniz. Montaj yapmak için herhangi bir şekilde kendiniz uydurmanıza gerek yoktur. Çünkü aşamalarıyla birlikte bu ürünün nasıl montaj yapılacağını görmektesiniz. Müşterimiz ürünü kendisi test ediyor. Görmüş olduğunuz gibi yan basamak herhangi bir şekilde darbe almadan montajı yapıldıktan sonra son derece de güzel bir görünüme kavuştu. Egea Cross yan basamak ürünlerimizi ve diğer modellerimizi de yine web sitemizden inceleyebilirsiniz. Yanbasamak.com.tr web adresimizde diğer Egea Cross yan basamaklarımızı inceleyebilirsiniz. Bizi tercih eden müşterimize teşekkür ederiz.